Ulan orada sohbette adam senetlere attı imzayı. Ulan bir ay sonra gene bir daha senet imzalıyor. Adamı çağırdım. Bu ne iş dedim. Bu adam iflas eder. İki yerdir böyle senet yazıyor dedim. Mustafa kardeş dedi. O dedi böyle senetleri yazıyor sonra alıyor dedi. Ben bu sefer çeneye doğru böyle hafiften dokundum. Yakası elimde. Ulan siz aldatıyorsunuz insanları dedim. Milleti gaza getiriyor ve yazıyor senetleri atıyor ortaya. on tane senet. Yüksek meblağları. Ulan benim saat gitti ha dedim ben şimdi. Dedi ki getireyim yarın dedi. Ulan Mustafa Özbağ verdiğini ne zaman geri almış dedim. Yürüyün gidin aldatıyorsunuz siz insanları. Aldatan bizden değil diyordu Allah Resulü dedi. Aldatan bizden değil. Ama Müslümanlar aldanmaya alışkın. Yemişler şırıngayı. Uyanmıyorlar. Şırıngayı yemişler. Uyanmıyorlar. Tecavüze uğruyorlar, uyanmıyorlar. Çünkü yutturmuşlar hapları. Hala da İslam hakim olacak diye bekliyorlar. Olmaz canım kardeşim.